Gibi oynuyor zaten. Yani adamın Louis'i garip. 5000'e yükselmiş maçı.
5000. Yok, bizde olan baktın.
Efendim, emriniz nedir?
Yok, bir yerde duydum.
Ha süper abi. Bu arada Joy beklemiyordum ben.
Bir yer duydum ne öyle bir şey de almış gibi.
Louis'i bekliyordum.
Joy yasaklaması net. Ya bilmiyorum, şu an metadan devam ediliyor. Çok bir ekstra bir şey yok.
Evet.
Sona bırakabilirler ya da ikinci tura falan, ikinci tura gerçi seçer o zaman da ya.
Evet ya.
Seçilebilir yani, hani o da bir sıkıntı.
%100. Genellikle zaten ilk partide görüyoruz. Orman görüyoruz, nişancı görüyoruz, orta koridor görüyoruz ya da orta koridorda tank görüyoruz bazı durumlarda.
Evet. Evet.
Belki ormancıyı bırakıyorlar ikinci partiye.
Ya şöyle söyleyeyim, direkt Fredrin görüyoruz.
Freddy çıkanı zaten alındı. Yani onu ben düşünmek bile istemiyorum artık.
Evet.
Evet.
Ya bir ormancının bu kadar uzun süre metada kalması da korkutucu bir şey.
Havaya savurması var, kışkırtması var, ultisiyle vuruyor, tanki daha ne olabilir ki? Her şey var.
Yıldızlar
Kiti çok
Bir de canı
kandil, ben
iyi.
azaldıkça ultisiyle
de bir
Evet,
beraber daha fazla
yolcuyum.
daha fazla vuruyor.
vurması, can yenilemesi ve Louis.
Kiti müthiş, kiti müthiş. Louis gider ya. Hiç o maçtan sonra.
Evet.
Bir orada o maç denendi ya, yasaklamayalım açık kalsın dediler.
Ne oluyor oldu?
<laughs> Aynen.
Adam gerçekten dedi ki
10 yıl
Evet.
ben abi şampiyonluğa kadar giderim böyle devam ederse.
esaretin ardından nihayet.
Okey. Okey, bence sıkıntı yok.
Terizla yine metadan güzel bir tercih.
Evet.
Gerçi şeyi de unutmamak lazım yani orada Louis'nin oynadığında Terizla da yanında çok iyi oynamıştı. O son iki savaşta.
O sahne zaten MTC genelinin en iyi geri dönüşlerinden ve savaşlarından bir tanesi.
Evet, müthiş. O çalı
Zaten öyle kaç tane maç var? 3 tane falan maç var herhalde yani.
yok ya çok, evet çok iyi bir dönüş.
Hani çok acayip acayip yok yani. O karşılaşma var.
Gitti gitti denilen maç 3 dakika.
Fireflux'ın bir tane maçı var. Bir de galiba Chaos'un mu var? Birinin daha bir öyle bir maçı var yani. Hani bir 28'de falan dönen.
Evet.
Tam hatırlayamadım.
Şimdi Tumar.
Bakalım Tumar ne alacak?
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Sevgi ve umut.
Aa, Angela.
<laughs> Evet, tam olarak öyle bu arada.
<laughs>
Angela. Angela gitti.
Acı beni değil,
Ve Valentina da gidiyor.
Angela mesela ilk maç hiç konuşmadık, yasaklanmadı da seçilmedi de falan, hiç yokmuş gibi davranıldı Angela.
ben acıyı yönetirim.
Ben onu anlamadım. Nasıl oldu o?
Çünkü Underworld daha önce Angela oynadı galiba. Oynamış mıydı?
Hayır ya, ilk maç niye mesela hiç konuşulmadı? O kadar meta, deli gibi oynuyor, güçlü falan derken yani
Ya
Her takım tercih etmiyor. Bence her takım kompozisyonuna uymuyor bence.
doğru söylüyorsun da harbiden.
niye öyle oldu o?
Ya bir de şöyle bir durum var şimdi. Kadita ile beraber tank yapan, böyle daha iyi savaş hazırlayabilecek, işte bir kişiyi daha aradan çıkarabilecek oyuncu.
Evet.
Angela birazcık daha böyle birisinin içine girmesi gereken, birisini taşıması konusunda yardım etmesi gereken bir kahraman yani.
Evet.
Ve burada ooo ilk tercih bir de.
Bruno.
Allah kolaylık versin.
Güzel güzel ya. Bruno bence çok iyi ya şu anda.
Ama Paquito Fred'in
Müthiş.
Paquito gelir mi bilmiyorum. Fredrin gelir.
%98.
Fredrin mesela bence çok net gelebilir. Paquito geldi.
Paquito.
Çek Fredrin'i. Çek Fredrin'i.
Fredrin'e gelirse birazcık sıkıntılı bir kadroya dönüşürler. Daha iki
Dönüşü zaten.
Çek, düşünme, kitle.
tercihten böyle ha, tamam hocam.
Kardeşim düşünmüyorsun. Bak Fredrin'i de kitliyorsun. Ben aynı kompu evde oynuyorum. Sana 4. galibiyetini vereceğim diyorum ya. Alamazsan gel, garantisi benim o komp.
Bu Sinan bugün sürekli bir çakma derdinde ya.
Gezegenler
Evet abi, anladım.
Ne oldu abi sana?
arasında benim için
Fiziki interaction.
Yani öyle.
<laughs>
yaratılmış
Böyle
Sevgi dolu.
denge var.
sevgi doluyum ya bugün. Gerçekten öyle.
Yiv de olur bu arada. Yiv de çok iyi.
Fark ettim onu.
Gerçekten bugün müthişim yani. Hafta içi çok uyuyamadım. Ama dün akşam bugün yayınımız var diye çok insancıl bir saatte yatıp müthiş enerjik kalktım.
Bu bayağı çarpıyor adamı.
Evet, çok fenayım.
İyi anlamda yani hani.
Evet.
Şimdi mesela Fredrin konuşulabilir. Vincer'e bakalım alacak mı?
Yani bence alınmalı bu kadar
Almalı.
Bence de.
metayken.
Düşünüyorum. Yani tabii Baxia falan da olabilir yine hala. Orman tarafına ama Fredrin yine çok iyi oynadılar.
Geçen hafta oynadılar mı Baxia'yı?
7/24 davanızın
Fredrin geldi ama.
Fred'in tabii.
peşinde.
Evet. Bir de Tumar'dan bir tercih göreceğiz.
Al Kadita.
Üçüncü bir tercih Kadita da olur.
Neden?
Ya
Hazır Yves de
Gibi
ben
alınmışken.
ulaşabiliyor.
Fredrin Kadita güzel oluyor ya.
Ya bir de Yve ulaşabiliyor arka
Evet.
Aynen.
taraftan kaçmaya çalışıyor.
Artı Valentina falan da
Güney
Kadita geldi.
yasaklı zaten. Hiç riske atmadan.
denizlerine hoş
Aynen.
Güzel.
geldiniz.
Tertemiz bir tercih.
Burada Pro Emir Martis'ini alır mı?
Almaz.
Aldı.
Aldı bile
<laughs>
Direkt ya almaz.
direkt yani hiç.
Gümp sesi geliyor o anda.
Sana resmen tokadını attı bence. O da çaktı sana.
Evet Emir diyor.
<laughs>
Emir gel. <laughs>
İkinci yasaklama turu. Ya ben mesela mid yasaklaması bekliyordum. Şimdi Valentina'yı yasakladın, Yve'yi çektin falan. Kadita alınmasaydı derdim ki abi direkt Kadita'yı yasaklar. Bir tane daha üçüncü, dördüncü bir şey de üzerine koyar geçer.
Kaleme hoş
Bir daha oynattırmaz ama tanka dönüldü yani.
Kaleme hoş geldiniz.
arkadaşım.
Şu an nişancı yasaklayacaklar. Banladılar. Cloud'u gördüm.
Kaleme hoş geldiniz. Ah.
Abi.
Ben bu tarafa bakarak sunabilir miyim ya? Kamerayı şuraya bir tane koysak. Artık görmek bile istemiyorum.
Nasıl eğlendim az önce ama biliyor musun?
Adam elimden kalemi aldı.
Sonra da kaleme
<laughs>
<laughs> Host'um müdahale etsene, bir şey yap orada.
hoş geldiniz.
Ya siz ne yapıyorsunuz orada ya? Oynamayın bakayım kalemle.
Hocam Anıl benden kopya çekiyor.
Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama
<laughs>
Evet.
konuyu hızlı değiştirmem lazım. İzleyicilere bu anı
Hadi gidelim.
Buyur buyur.
unutturmamız lazım.
Ben sana söyleyeyim, Kestirkem'de bu var yani şu anda.
A.
<laughs>
<laughs> Lütfen olmasın.
Savaşta nazik olmak sizi yıkıma
Irithel gitti.
Yuzong.
sürükler.
Yuzong da gitti.
Irithel oynadılar mı? Geçen hafta ben hatırlamıyorum ya.
İlk haftalarda biraz alındı.
Bir önceden alınıldı.
Sonra Star oynamamaya başlayınca gitti Irithel.
Sonra saldılar.
Star oyundan çıktı. Herkese ben geliyorum bekle dedi ama gelemedim yani.
<laughs> O da çok iyi bu arada. Ben geliyorum beni beklesin dedi.
Bayağı iyi.
Bir baktık yok.
Oyunda yok.
Ne ya ama kaçırdım.
Geçen hafta röportajlar vardı.
Sadece geçen hafta değil.
Ha röportaj. Tamam okey, ben kafa gitti bende bir anda.
Son iki hafta Star röportajlarında ben geliyorum işte şu bekle şu bekle geliyorum.
Şayo beni bekle falan.
Maçlarda yok.
<laughs> Oynamıyor. <laughs> Yedekte takılıyor yani.
Evet.
Ama bence iyi trash talk yapılmış ya orada.
Çok iyi.
Güzel, kaliteli bir trash talk.
Ben de seviyorum. Bence zaten
Sen benim...
Rakip bekliyor değil mi böyle? Base'de duruyorlar orada. Star gelecek diye sen ittiriyorsun orada. Orta koridoru falan diye.
Peki benim oyuncu olduğumda trash talk yapabildiğimi, rakibe neler diyebileceğimi düşünebiliyor musun?
ben hayal dahi etmek istemiyorum.
Düşünebiliyorum. Neden seni sunucu olarak dizginlediğimizin zaten bu da bir cevabıdır aynı zamanda.
Atlas yasaklaması geldi.
Yani
En azından bir yüzünü görmüş olduk da hiç alınmıyordu.
Yanlış. Bence yanlış.
bence de yanlış.
Bence yanlış.
Ne zaman en son Atlas QQ oynadığı bir şey yaptı Atlas'la?
Ne gerek var?
Hiçbir zaman.
Atlas meta'da mı?
Atlas MTC2'de oynanmadı direkt.
Ha, onu diyeceğim. Atlas meta'da mı? MTC2 tabii ki de.
MTC2'de hiç oynanmadı.
Ya tamam bu maç oynanabilir de yani Atlas'a baktığın zaman senin piklerine ne yapsın?
Nasıl?
Senin piklerini yakalayamaz ki.
Evet.
Aynı anda 5 kişiyi bir yerde. Kadita zaten su oluyor kaçıyor.
5 ya zaten bir dakika Murano zaten 5 kişiyi tutmak için almıyorlardır herhalde.
Ya tamam 3 kişi minimum.
3 kişi evet.
Bak Atlas'ın ultisinin ve ışınlanmasının
Tabii 3 kişi. 3 kişi
Keskin nişancı
en az 3 kişi olmalı.
Evet evet evet.
hazır. Bana hedefi göster.
Ya bu piklere karşı.
Leslie geldi.
Yani bir süredir görmüyorduk.
Şimdi biraz atak
Xiaoyu da genelde
Geç oyun, çok geç oyun.
speed, gerçek hasar falan konuşulur.
böyle Bruno görüyorduk. Burada Bruno ilk tercihten rakip alınca daha da farklı çok.
Şu an bak QQ tamamen geç oyunu oynuyor. Geç oyuna şu an dizdiler kadroyu. Erken oyunu Martis domine edecek.
Abi Bruno,
Bitirebiliyorlarsa orta oyunda bitirecekler.
Fredrin, Kadita, Kajita ya geç oyun inşallah kalırsın.
Kaja gayet iyi. Kalırsın evet. Kadita Kaja ikilisi çok iyi.
Bir şey diyeyim mi?
Erken oyunda.
İnşallah kalırsın. Bir de yanına oh.
Vincere'nin ilk 3 tercihi birazcık daha QQ'ya göre alt seviyede kalmış diye düşünmüştük.
Xborg.
Hatırlıyor musun? İşte böyle işte paketolar alındı.
Şimdi değil.
Şu an bence Vincere pick diff'i attı.
Bakalım son tercih ne gelecek ama PZ'den.
Bak.
Çünkü orada da tank gelecek, dolaşımcı gelecek. O çok kritik.
Bir güzel tankla bence aynen ya toparlayabilirler de kadroyu.
Evet.
Hani o sana zaman kazandıracak bir seçim gelirse o
Bak ne? Kufra. Kufra.
Kufra çok iyi olur.
olabilir, olabilir.
Evet, Kufra olur.
Güzel tatlı.
Al Kufra'yı Freddy'ni tutsun. Al Kufra'yı Kadite'yi tutsun. Al Kufra'yı Kaşe'yi. Ulti attırmasın. Buraya net gidecek bir tank vardır. O da Kufra. Sinan gibi konuştum.
Daha üzerine de hiç diyecek bir şeyim yok.
Başka
Bizden bir şey
Evet, Kufra çok iyi.
tank yok.
denmez zaten yani.
En kötü SS al bari can bassın yani, <laughs> anladın mı?
<laughs>
Hiç olmuyorsa.
Evet. Ama Kufra net yani. Ama Pizzi Kufra oynuyor mu?
Bana
Bana
Ne
güvenebilirsin.
güvenir misin Lolita?
diyorsun? Lolita geldi. O da olur.
Olmaz bence.
Olmaz mı?
Bak. Kufra Kaşe'yi
Abi stun mıtan
Gerçi evet.
kanserliyor.
atacaksın ya.
Gerçi bir de shield.
Güzel ultiyle multiyle oynayacaksın edeceksin de yine çok saniyelik gameplay'e kalıyor ya.
Gerçi bir de kalkanla çok engelleyebileceğim bir şey falan da yok.
Bak. Şunu eklemek istiyorum. Kaja nedir abi? Işınlanmayla birisini aradan çıkarması gereken bir kahramandır değil mi? Bunu bozabilen en iyi şu anki pik havuzunda Kufra. İşte tuttu Q, adam geri götüremedi.
Kufra mı?
İçeride kaldı. İşte topa dönüştü, geri kaçması engeldi. Ya tabii ki taşıyıcıları çektiğinden dolayı burada giden Kufra daha iyi olabilirdi ama burada Lolita tercihi yaptılar tabii ki. Pikler güzel. Oyun büyük ihtimal erken oyunda, orta oyunda bitmez. Ben bu oyunun net bir şekilde dakika 19'lara 20'lere kadar uzayacağını düşünüyorum ve artık sözü değerli sunucularımıza bırakıyorum.
Az önceki de 30'a uzuyordu.
Teşekkürler sevgili Murano ve biz burada 4. haftanın ilk gününde ikinci mücadeleye geçişimizi yapıyoruz. Vincere Underworld'e karşı oynuyor olacak. İki takım da burada önemli bir mücadeleye tabii ki çıkıyorlar ve artık yavaş yavaş playoff'ların tartışıldığı bu dönemde ligin yarısı geride bırakılmışken iki takıma da biz tekrar başarılar dileyelim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve
Yani Sinan,
Evet.
geç.
çok fazla şey konuştuk.
Minyonlar doldu.
Ciddi anlamda tabii ki yorumlar da yapıldı. Ama burada birazcık daha beklentiler Underworld'den yana. Bakalım tempo avantajı nasıl gelecek? Burada 4 kişilik bir leash var yalnız. Yani Premier, Shayo, Peasy falan herkes toplanmış şu an kırmızıya vuruyorlar. Bir erken baskın, bir erken skor ihtimali var.
Ya bu çok ciddi bir zaman farkı olacak.
Ya baksana 5-10 saniye arasında bir fark şu anda mevcut.
Çok, evet. Evet.
Bunu beklemeyebilirler.
Ya kendi moruna gitti bile. O Kasuga Tumar ikilisi burada Ketagon'un karşısında rahatlar.
Tabii yani Tumar da burada hızlı seviye aldı. Sersemletme geldi. Antimatter üzerinde ciddi bir hasar var. Kasuga SC buraya gelince tabii Underworld kadrosu da geriye doğru çekildi. Antimatter da yenilenmesini kullandı. Hızlı bir şekilde orta koridoru temizlemek istiyorlar şu anda.
Yani üst tarafa doğru tekrar bir tabii baskı gelecek. Easy ile beraber PZ ikilisi yaklaşıyor. Shao'nun dikkat etmesi, düzeltiyorum. Verice'in dikkat etmesi lazım. Shao orada çalının içinde kaldı.
Bayağı bir operasyona gelmişler.
O da hiç ama oralı değil zaten. Kendisini de göstermiyor. Rakip ormanı temizleyip üst taraftaki baskıyı alırken belki yani şimdi burada Antimatter falan yakalanabilir. Pro Emir'i görecek yalnız Antimatter farkında değil rakibini.
Oo.
Güzel bir sersemletme geldi PZ'den. Burada orman kampını aldıktan sonra geriye doğru çekilmek isteyecekler. Kasuga alt tarafta fight'a devam ediyor. Arsi zorlamak istemiş. Pro Emir'in canı yarım. Ama Easy daha yakını tabii ki. Burada alanıyla beraber rakibini güzel şekilde uzaklaştırdı. Ve Tumar da ufak bir hasar verdikten sonra tabii çıkmak isteyecek. İki takım da şu anda tamamen kaplumbağaya yöneliyorlar ve oyunun ilk kaplumbağası dakika 2'de serverda online. Bu fight'ı isteyecek gibi gözüküyor Vincere alt tarafta. Tumar yarı cana inince bu plan iptal olabilir. Kasuga Ketoga'yı geri itmek durumunda kaldı. Aslı ile beraber Antimatter yaklaşırken şimdi alan açıldı içeriye doğru ve burada rahat bir skorun başlamasıyla birlikte Kaplumbağa çok kolaylıkla Underworld'e gidecek. Diyecek fazla bir şey yok. İlk kaplumbağa, ilk skor gelmemiş oldu. 300 altınlık bir fark Underworld.
Evet, gayet çok da zorlanmadılar aslında Underworld. Burada kaplumbağayı annesine yazdırırken herhangi bir sıkıntı yoktu. Oo, Antimatter geldi. Ultisini kullanmak isteyecek. Baskılanan bir isim var ama ya savruluyor. Ultisini de kullandı Tumar ve onlar ilk skoru elde edecekler. Kaplumbağa verildi ama sonrasında hızlı bir skorla beraber Easy aradan çıkartılacak Underworld kadrosunda. Oo, orada da bir pusu var. Antimatter ultisi de yok, gösterdi. Şimdi PZ sersemletme ama bir problem yok.
Sıkıntı.
Geriye doğru çekilecek Antimatter.
Aynen öyle. Tabii bu süreçte Asti'nin yine ormandan ufak ufak bir şeyler aldığını söylemek lazım. Mid tarafına doğru yaklaşan bir Easy var. İlk skoru verdikten sonra burada alt taraftaki Proxy ile beraber belki bir destek isteyebilir takım arkadaşlarından. Antimatter yine orman kampında fight'e devam ediyor. Skorun tekrarı geldi. Antimatter burada ışınlarını attıktan sonra bir de rakibini ultiyle beraber çekmişti. Bu sırada alt tarafta işte o bahsettiğimiz fight başlamış ve Antimatter yarı canda. Bu Easy'nin çok çok işine gelecektir. Diğer tarafta Pro Emir kovalamaya devam etti. Kırmızı güçlendirme alınırken mid tarafı da pushlanıyor 3 kişiyle birlikte. Tumar burada gold'u vermek durumunda kalacak tahminen kuleden biraz. Ama yok, hızlı ittirdi koridoru. Devam etmediler, zorlamadılar.
Evet, çok da büyük bir problem olmadı aslında onlar için. Şimdi altta tabii Xbox rahat. Paquito da Ketoga orada proxyleyecek minyonları. İki kule arası kesiyor. Seversin.
Ya abi en sevdiğim mükemmel olay.
Ben de bayılırım.
Üst tarafta şey o.
Yani Shayo çok da problem yaşamıyor şu ana kadar.
Uzaktan aynen sniper tık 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 vurdu. Bu tabii çok işine gelmez aslında Vincer'in. Çünkü ne kadar late game'e dayalı oynayacağını biliyoruz. Zesi ile birlikte o Pro Emir acayip baskılandı.
Oo.
Bir de üzerine kışkırtmayla beraber şimdi havaya savruluyor. Alan geldikten sonra İlkan burada Ketoga'ya gidecek. Pro Emir 2'de 2'sini yapıyor ve yani şu pozisyon bir anda oyunu 3'e 1'e getirmiş durumda. 3 oyuncu kaybedildi. Karşılığında hiçbir şey verilmedi. Ve üzerine bonus müthiş bir kaplumbağa var.
Yani bir şey söyleyeceğim. Yani biraz Promir'i orada baskılamak çok mantıklı değildi.
Evet. Çok kaynak gitti oraya.
Hem kaynak hem de seviye olarak da zaten orada hem Tumar'dan yüksek hem Antimatter'dan yüksek. İstediğiniz hasarı çıkartamıyorsunuz. Bir de takım arkadaşlar desteği iyi geldi. Underworld için iyi oyundu. Bu şekilde tabii Kaplumbağa da alınıyor. Altın farkı ciddi bir şekilde artıyor. Underworld iyi durumda. Antimatter burada olduklarını onlar Antimatter'ın farkındalar ama bir problem yaşatmayacak ona. Ve Shayo da şimdilik üste dönüyor. Aynı şekilde Ketoga da yeni bu arada proxy bırakmış dönüyor.
Çok net.
Turuncu güçlendirme hala oradaymış.
Hala orada yani.
Pozisyonu da gördük. Yani Easy'nin tabi ulti kullanımı çok iyiydi. Premier çok net bir şekilde savundu takım arkadaşları. Söyleyecek fazla bir şey yok. Bu tabi savaş onlar için çok da mutluluk verici olmadı. Kaplumbağanın ve iki öldürmenin Underworld'e gidişiyle beraber Vincer'e biraz geriye düşmüş durumda. 2500'lükte bir altın farkı var ki dakika 5 için oldukça net bir altın farkı olduğunu söylemeliyiz. Ki yani bir önceki karşılaşmada dakika 5'te bu civarlardaydı altın farkı.
Evet. Sonra çok acayip şeyler oldu.
Ya benim gözüm işte Ketoga'yı takip ediyorum ben full şu anda.
Sonra çok acayip şeyler oldu.
Ketoga'yı merak ediyorum.
Şöyle bu arada altın en öndeki oyuncu 4200 altına kadar gelmiş durumda. Bu dediğimiz gibi hiç iyi değil Vincer adına. Her ne kadar skorlar tabii Pro Emir'e falan gitse bile altta kastı.
Ya bir de Anıl 1200 altın, 1200 altın farkı var. Rakip altın koridoru oyuncusuyla beraber karşı.
Oo, alt tarafta Antimatter. Galiba sıkışmış. Burada yine proxy devam edecek. Kuleyi düşürecekler rahatlıkla.
Kuleyi alıyorlar. İnanılmaz bir baskı.
Aynen.
Yani Underworld için her hafta gelişiyor demiştim hatırlıyorsan. Birinci haftadan başladım. ikinci hafta, üçüncü hafta ve bu haftaya daha da farklı gelmişler gibi.
Şimdi 20 saniye gibi bir, 25 saniye gibi bir süre kalmış durumda Kaplumbağa'ya. Ve özellikle burada tabii Shao'nun Tumar üzerinde ufak çaplı bir baskısı olacak. Onun sonrasında alta dikkat etmek lazım. Kule düştüğü için bir baskı alınamaz. Mid tarafı zaten koridor ittirildi. Üst tarafta yine bir Paquito baskısı etkin durumda. Üstte alınan kuleyle beraber koridoru ittirmek istiyorlar. Yani az sonra bu demek ki biz abi 3. Kaplumbağayı da hafiften cebe indirelim.
İndirelim, evet.
Siz çok bence bulaşmayın. Bu mesaj verildi. Tumar dikkatli olmak durumunda.
Koridor yine ittiriliyor. Kaplumbağa server'a girişini yaptı. Ve Asti yakalanacak.
Asti'yi gördüler.
Bir kışkırtma geldi. Asti geriye doğru çekilirken bu fight'ı galiba Vincere istiyor yalnız.
Birazcık riskli ama tabii yani 2000 fark varken çok mantıklı değil bence.
Çok mantıklı değil.
Yani çünkü Kaplumbağanın size verecekleriyle bu savaşın kaybedilmesi durumunda kaybedecekleriniz arasında dağlar kadar fark var.
Hiç yani alınacak bir risk değil.
Ya burada girip iki oyuncu versen bir de rakip kaplumbağayı alsa bir sonraki Lord'u bile sıkıntıya sokuyorsun onun.
Abi oyun biter.
Evet yani bir sonraki Lord'u da sıkıntıya sokuyorsun.
Yani şu an altın farkı 4000 zaten. O dediğin senaryoda 5 küsür oluyor.
Evet.
Dakika 7'de 5000 yani dönmesi zor.
Problem olur. Ki yani ilk Lord bile eğer ki şimdi Vincere burada rakiplerini yakalamayı başaramazsa bence ilk Lord'da da oldukça büyük problemler yaşayacaklar bu altın farkıyla beraber. Yani bir altına bakabilir miyiz bir daha rejimden rica etsem?
Evet.
Altınlara oyuncuların. Ne durumdayız o durumda merak ediyorum o noktada. Altın farkı. Altın farkı gelir birazdan. Bakalım şimdi Rice'da rahat, Antimatter artık yani burada tabi fark biraz açılınca özellikle de yani Rice şu anda 8 seviye ve Shayo 10 seviye. Birazcık burada babysitliyorlar adeta.
Evet. Baskılama geldi yine burada. Taşlaştır ama yalnız vuruyor.
<laughs>
Çok rahat, çok rahat skor ve ya bu bir geri dönüş olur mu bilmiyorum Vincere için.
Çok iyi. Aşağı ittiriyorlar inhibitöre.
Ama aynen, çünkü alt tarafta kule gitti, bir skor verildi.
Kasuga'yı da kesti. Hayır. Çok iyi ışınlanma.
Bir de üstüne inhibitör gidecek. Aa, burası büyük problem yani buradan dönüş zor.
Evet.
Buradan dönüş artık zor.
Işınlanmayı gördün mü bu arada? O ışınlanı atmasaydı ölüydü.
Evet, çok net. Net. Ucundan döndü. Şimdi Kasuga da yavaş yavaş burada bir skor daha istiyor.
Alabilir mi? Görünmezlik aldı.
Yani Shayo aldı. Biraz fazla risk Kasuga'dan. Gerek var mıydı bilmiyorum. Hem ışından zaten gitmişti. Zor hayatta kalmışsın.
Evet.
Bir daha push'a gerek yok.
Çok fazla canını doldurmadan geldi oraya. Bakalım şimdi orta tarafa biraz daha oynuyorlar gibi. Shayo yine burada bir ulti kullanımı SD üzerinde. Tumar geriye doğru kayacak.
Peasy. Easy ile birlikte orta tarafta Çalıda bekliyor. Ya tabii aynen öyle.
8 saniye var Lord'un.
İlk orada artık neredeyse kaybettiler diyebiliriz. Onu söylemek lazım. Shayo yavaş yavaş buraya doğru geldi ve hala 4000 altınlık bir fark var. Mid fight'ını devam ettirmek isteyecekler. Astin'in üzerine gidebilir Tumar. O bölgeye yakın.
Oo, Lolita ulti çok iyi.
Çok iyi sersemletme geldi. Alanda açıldıktan sonra burada Asti ile beraber iyi bir baskı var. İki oyuncu geriye kaçmak zorunda. Işınlanlar da bir yandan atılmıştı ve Lord öncesinde yine bütün kaynaklar tüketildi. Bir oyuncunuz base'e dönüyor. Orta taraf kayıp.
Rahat bir Lord olacak. Zaten yaklaşık 4000'likte bir altın farkı mevcuttu. Pro Emir şimdi Lord'u da kendi bölgesine doğru çekiyor olacak. Çok büyük bir problem yok. Onlar adına en azından.
Bakalım yani ne bölgede hangi dakikalarda katılıyor olacaklar, bu bölge önemli. Baskıladılar, geriye doğru çekiyorlar burada Easy'yi. Ölmesi an meselesi ve Easy burada Lord Savaşı'nda olmayabilir. Premier ileriye doğru kaydı ama Kasuga çok ciddi bir hasar çıkartıyor. Tumar Premier'i de affetmeyecek. Rice PZ'yi de aldı ve skorlar bir anda eşitlendi. Altın farklı 2000'lere kadar gerilemiş durumda şu anda. Shao'yu almak istiyor burada Vincere ve Shayo da alınacak bir anda.
Hata, hata.
Çok senkron bir hata geldi ve bu hata 4 oyuncunun ölümüyle son buldu.
Üst koridorun iki kulesi düşmüş durumda. Alt koridorun iki kulesi düşmüş durumda. Mid tarafını zaten saymaya gerek yok. Çünkü belki de yani bedava kaynak senin için bekliyor. Fakat bu Lord gittiği senaryoda eğer aynen öyle Underworld alamazsa burayı
Ketogo aldırmayacak. Ketogo aldırmayacak. Easy de geliyor onun. Üstten çıktı.
oyun dönebilir. Şimdi fightlaması lazım.
Baskıladılar.
Ketoga birazcık daha risk almış pozisyonda. Yarı cana kadar indi burada. Devam edecekler. Kasuga ile beraber kovalamak istiyorlar artık şu pozisyonu. Easy yaklaştı.
Canına bak!
Ketoga hayatta, hayata tutunuyor.
Canına bak! Ölümsüzlüğü gitti.
Oyuna tutunuyor adeta.
Peasy de geldi.
Antimatter 5K'ya kadar canı inmiştir oradan ama yetişemeyecekler o süreçte.
Asti aldı.
Peasy Antimatter'ı alsa bile Lord çoktan kaybedildi. Birebir takasın ardından Vincere için şimdi bir ümit ışığı var. Altınlar eşit. Lord geldi, kule geldi.
İnanılmaz. Şimdi Tumar üzerinde de Shao'dan bir ulti kullanımı ama istediği tabii noktada değil öldürebilmek adına orta kuleyi istiyorlar ama üstten gelen de bir Lord var şimdi burada Vincere adına. Yavaş yavaş kuleleri de hanelerine yazdırmak istiyorlar. Şimdi pozisyonun tekrarını göreceğiz. Yani orada zaten Easy'yi paramparça ettiler Antimatter'ın ultisiyle beraber. Zaten devam oyununda Ketoga her ne kadar bir şeyler yapmak istemiş olsa da işte orada Tumar'ın çıkarttığı ani hasar oldukça fazlaydı. Bir de burada artık Shayo takım arkadaşı, 3 takım arkadaşı katledildikten sonra da tek başına çok da ciddi bir direnç gösterememişti. Alt taraftaki kameraya baktığımızda da üstten Lord'un geldiğini gördük ama Vincere oyuncuları tabii ilk 4 kafada atmıyor. Çok da ısrarcı olmamışlar bu konuda. Durumda böyle olunca Underworld kadrosu rahat bir savunma uyguladı ama şunu söylemek lazım. Maç adeta yeniden başladı. Altın farkı 300 gibi bir ulti gelmiş burada Easy'den ama çok da istediği tarzı bir ulti değildi. Şimdi tekrardan o ultinin geri gelişini beklemek durumda. Antimatter yine o bölgede. Easy. Ve 100 saniye var orada.
Acayip bir süre. Ya bu 1,5 dakikalık sürede iki tane fight görme ihtimalimiz var. Tabii iki takım da çok sakin oynayacak. Bunu biliyoruz. Çok ekstra bir detaya girmeyeceklerdir ama yani bir oyuncunun yapacağı bir hata oyunu tekrar çevirebilir. Tumar mükemmel bir konumda kalmış durumda.
Evet, kesinlikle.
Veries yine iyiydi. O Antimatter yine yakalıyor. Yine önde yakalıyor. Burada büyük bir risk var. Peasy tekrar kaçabilir mi? Bu sefer bilmiyorum. Onun üzerine doğru hasarlar gelmeye devam ederken yine alan kullanılmıştı. Easy uzaklardan Kasuga'ya doğru hasarını veriyor. Yine Shayo orta koridor kulesini isteyecek. Yani bu kuleyi düşürmek koridor baskısını artırıp Lord'u birazcık rahatlatır. Tumar hemen yan tarafa doğru deşiyle beraber geldi. Alanın içinde kaldılar. Burada Piz'den güzel miktarda hasar var. Tumar hemen ultiyle beraber geriye doğru çıkıyor. Asti son saniye olaya bir dahil oldu ama güçlendirmeye tabii dönmek istiyorlar Lord'dan önce.
Evet ama yani şimdi Esin'in oraya gelişiyle beraber de tabii rahat bir mor güçlendirme olacak onun adına.
Yani şimdi Ketogo da üst tarafa doğru gidiyor. Shayo tabii rakiplerinin yerini de görebilmek adına burada bir kez daha ulti kullanacak. Fizi çok iyi ışından ulti geldi.
Easy.
Sersemletme de gelmiş olmasına rağmen hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. Bir fark ettin onu değil mi?
Hiçbir şey ama.
Bir hani kaos geliyor gibiydi.
Hiçbir şey. Evet, 3 kişi sersemliyor.
Aa, falan sonra bir şey yok babacığım evlere.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Hiç ama hiç. İnanılmaz. Olmadı. 15 saniye var Lord'a.
15 saniye. Ya iki takım da artık gergin bir kere, onu söyleyelim. Hani biz buradan böyle görüyoruz ama şu an Underworld galiba kaybediyoruz abi gerginliğinde.
Ya bir de
Vincere'de beyler çeviriyoruz. Hata yapıp oyunu tekrar trollamayalım. Aman dikkatli olunun gerginliğinde.
Anıl bu arada
Yani bu kitler bu oyunu.
şu Pizi de bu ışınlanı arayacak. Yani o ışınlan ultiyle bir şeyler çıkartmaları gerekiyordu.
Arar.
Şimdi Lord geldi, ışınlanı olmayacak. Biraz daha iyi konum alıp o ultiyi daha net bir şekilde uygulaması gerekecek bakalım ama tabii ultisi şimdi geldi Pizi'nin de. Sadece Şah'ın ultisi yok ama o da çok önemli. Yani kritik değil.
Aynen. Ve 20K'ya kadar inmiş bir Lord canı var burada. Dikkat etmeleri lazım. Proemir'i sokmayacaklar galiba içeriye. 6K'da kaldı 3. Proemir yaklaşamadı bile. Astı bir anda. Attı pençeyi ve aldı. Alakası yok şu anda Underworld'un Lord'la. Bir de üzerine skorları verme ihtimalleri var ama son saniye toparlandı.
Oo, Pro Emir.
Proemir madem Lord'u aldınız biz de o zaman fight'ı istiyoruz dedi. Şimdi kuleyle beraber devam edecekler.
Bu çok yalnız
İki tane kayıp var. İnhibitöre kadar gider burası.
işte <laughs> bir de arabada öldü. Şu anda bir sonraki minyon dalgasının gelmesini bekleyecekler.
Araba taklalı.
Efendim?
Araba taklalı şu an. Çok kötüydü.
Çok kötüydü.
Yapma.
Kaleme hoş geldinizden sonra.
Anlasana ama kaleme hoş geldinizden sonra.
Evet, kaleme. Evet, yani burada burası sarsıldı. <laughs> Onu söyleyeyim. Üstten tabii Lord geliyor. Onu savunmak isteyecek. Shayo, Easy gayet yeterli olacaklardır burada savunmayı gerçekleştirebilmek adına. iki tane burada Lord'a yüksek hasar çıkartabilecek kahramandan bahsediyoruz. Şimdi kışkırtılan bir Pro Emir gördüm. Oradan çıkması lazım. Rice çok ciddi hasar veriyor. Peasy takım arkadaşına yardımcı olamayacağının farkında ve orada Pro Emir Peasy'nin gözleri önünde katledilecek.
Of. Geçmiş olsun. Hoş olmadı. Hoş olmadı. Alt tarafta yine bir Paquito push'u var Ketoga. O koridoru toparlamak isteyecek. Tabii diğer tarafta bahsetmemiz lazım. Kasuga çok güzel bir yere kadar ittirdi. Mid'den oynamak istiyorlar. Kuleye alacaklar. Yetmeyecek skoru da alacaklar. Bir kışkırtma, bir tane çekme. Kasuga yan taraftan zorlamaya devam ederken orta taraftan iki tane mükemmel aslında pozisyon yaşanmış oldu. Shayo Easy ile birlikte istediğini yapsın artık bu dakikadan sonra oyunu. Yani toparlamaları çok zor. Altında hala dengeli gidiyor gibi gözüküyorlar ama baskı tamamen Vincere'de.
Ya Vincere rüzgarı arkasında iyi bir şekilde aldı ve şu anlık o rüzgarla oynamaya devam ediyor. Yani altın farkı diye bir şey söz konusu bile değil şu dakikaya göre. Neredeyse 700-800 arada 1000'e yükseliyor, iniyor. Bir fark mevcut ve yani bu Lord savaşı oldukça kritik olacakmış gibi gözüküyor şu anda.
Çünkü yavaş yavaş artık dış kulelerin açılmaya başladığını görüyoruz. Özellikle hatalar gelmesi durumunda iki tarafın da inhibitör alabilecek bir noktada olduğunu hatırlatmakta fayda var. Az önceki pozisyon yani burada çok iyi toparlıyorlar Lord verildikten sonra. Orta kule de alınıyor. Gayet iyi bir iş burada tabii Underworld adına ama Vincer'in de tabii Lord'u aldığını unutmamamız gerekiyor o savaşın başında.
Evet. Asti devam ediyor yan taraftan ve güzel şekilde toparlamaya çalıştılar. Fakat Tumar kaçamayacak gibi bu pozisyonda.
Oo.
Şimdi de işiyle beraber birazcık daha arkaya doğru kaçtı ama Ketoga mükemmel kovalıyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Shayo son vuruşu yaptı ve artık burası tekrar Underworld için güzel bir kazanç konumuna gelebilir. Birebir bir takas oldu. Ketoga kill'i aldıktan sonra geriye çekilmek durumunda.
Çok iyi.
Fakat koridor işte biraz ortada kaldığı için alt inhibitörü alamadılar. Mesela minyon dalgası yakın olsa direkt inhibitör burası.
Yani direkt inhibitörde aynen öyle. Yani Peasy de Kasuga ile böyle bir karşı karşıya gelir gibi oldu. Ama tabii Peasy arkasında, Kasuga arkasında ciddi bir destek olmayınca hemen geriye doğru çekilmekten başka bir çareye sahip değildi. Yani şimdi 10 saniye Lord geliyor. Bakalım Peasy orada canı da biraz eksik. Antimatter'ı gördü. Sersemletmek isteyecek ama Aslı'nın gelişiyle beraber hemen geriye doğru çekilecek oyuncu ve başlamak istemeyebilirsiniz burada Lord'a. Ufak bir Lord önü dans olacak gibi gözüküyor şu anda.
Aynen öyle. Şimdi Kasuga üste doğru oynuyor ve burada biraz daha tabii alan kazanmaya çalıştı aslında. O çok çok önemli. Antimatter doğru da bir yandan baitlemeye çalışıyor.
Oo.
Kasuga geri çekilmeye çalışıyor. Antimatter'ın da bir yandan farkındalar ve Lord 26K'ya kadar inmişken bu fight'ı vermesi çok mantıklı değil gibi. Vincere'nin yan taraftan PC geldi. Onun üzerine bir tane kışkırtma var. Arka taraftan Tumar tekrar olaya dahil olmak istiyor. Burada ultisiyle beraber güzel bir zaman kazanmış gibi gözüküyordu.
İnanılmaz.
Kasuga hala hayatta. Veris aldı skoru diğer tarafta. X Pro Emir'in bir anda kill aldığını ve ardından hemen düşürüldüğünü görüyoruz. Bu fight gerçekten çok dengeli gitmiş gibi gözüküyordu.
Tumar.
Bir de üzerine Lord alınamayınca oyunun biraz daha uzadığını hep birlikte şu anda izliyor olacağız.
Yani şimdi Ketoga da orada. Ama tabii Lord'a bir oyun gerçekleşmeyecek.
Kimse giremez şu an Lord'a.
Kimse giremez. İki tarafta yaralı gerçekten. Şu anlık evet belli bayağı yani 25'lere doğru gidebiliriz.
Uzayacak bu oyun çok belli ya.
Güzel. Her gün bir tane hepsi de sana.
Temiz. Sıfır sıkıntı. Ya işte şurası.
Ya tekrarı görüyoruz.
Ben dedim ta Underworld herhalde topluyor burayı ufaktan. Ama yani Kasuga 2-3 seferdir o kadar ince canlardan, o kadar ucundan, pamuk ipliğinden alıyorlar ki.
Evet.
Zor.
Yani şimdi tekrar toparlanacaklar. Ketoga dönecek mi? Döndü. O da altta ve alttaki ikinci kuleyi vermek istemiyorlar. Çok ciddi bir minyon dalgası da geliyor. Hızlı bir şekilde Ketoga o bölgeyi temizleyecek gibi. Diğer QQ oyuncuları görmezlik basmışlar. Antimatter yakalanabilir. İşte Kristal'i geldi ama burada güzel bir ışınlanla beraber orada ultiden kurtulmayı başarmış olsa da Shayo Affetmeyecek orada Antimatter'ı. Oo, Kasuga'da yakalanabilir. Proemir içeriye doğru girmek de istiyor aslında. Ama tabii X-Borg <laughs> çok da öyle üstüne koşabileceğiniz bir kahraman değil. Bunun farkında, hızlı bir şekilde geriye doğru çekilecek ama adam avantajı şu anlık Underworld'un ellerinde.
Kesinlikle. Ketoga burada tabii midi birazcık daha pushladı. Alt tarafta hala bir Bruno'ları var.
Alacaklar mı Lord'u? Antimatter yok.
Hiç zorlamadılar.
Evet.
Hiç yani riske atmaya gerek yok dediler.
Ya çünkü Antimatter cellat gibi olduğu için şu anda Vincere kadrosunda işte ultimi atayım, ona bir Tumar tek atsın.
5'e 4. Evet.
Ya da ne bileyim işte ST birileri tek atsın. Rice tek atsın. O yüzden Antimatter'ın olmayışı çok büyük efekt yaratıyor şu anlık Vincere üzerinde. Lord geliyor. Alt inhibitor diye bir şey kalmayacak. Eğer tabii burada Underworld'un bir hata yapmaması durumunda. Ama alt inhibitöre gelecek Lord kafasıyla beraber oyunun ilk inhibitörünün düştüğünü görebiliriz. Şimdi alttan Lord'un da geldiğini gördük artık. Bakalım bir açık daha bekleyebilir ama Ketoga biraz uzak. Şimdi yeri görmek için tam Shayo'dan bir yine ulti kullanımı geldi. Yani Tumar da durumun farkında. Rakibini de zıplatmak istedi ama tabii hani Martis oldukça hareketli, o kadar da kolay değil. Altta çalıya doğru, turuncunun bulunduğu çalıya doğru bir pusu gerçekleştiriliyor. Şimdi işte Kristal ile beraber de bir sonraki çalının görüşü de alındı, boş olduğunun farkındalar. Ketoga orta ikinci kuleye doğru bir hareket gerçekleştirdi. Bunu almakta herhangi bir problem yaşamayacaklar. Yani alttaki Lord'u da savunmak mümkün olmayacak. Kafa gelecek. Orta inhibitör de gelir. X-Borg üst tarafı ittirmiş. O yüzden üst tarafı alamayabilirler ama sanki iki inhibitör gidecekmiş gibi hissettiriyor bana şu anda. Hatta altta durmamak lazım. Şu anda yani X-Borg'un temizlemesine izin vermemeleri lazım orta inhibitör almak için.
Evet.
Bitirmeye mi gidiyorlar yoksa?
Galiba zorlamak isteyecekler. Şimdi burada Lord'la beraber tekrar bir savaş denenebilir.
Oh, Shayo!
Alt tarafta Ketoga güzel miktarda hasar vermişti. Kasuga'nın üzerine doğru devam etmek istiyor. Burada arka tarafta iyi bir aslında push var.
Tumar! Tek yedi! Tek yedi!
Shayo Tumar'ı indirdi. Eritti, 2'de ikisini attı ve burada Underworld iyi başladı oyunu. Biraz dengeye getirdikten sonra galibiyetle kapatmak istiyor. Alt koridor minyonlarının son kalanları ile birlikte burada 4 oyuncu base'e vuracaklar ve oyunu bitirecekler. Vincere 6. mağlubiyetini alırken Underworld için güzel bir galibiyet yazmış olduk biz. Onlar ince bir çizgide yürüdüler ama doğru noktaları da buldular. İyi bir iş, temiz bir iş. Kendilerini tebrik edelim.